Bu şekilde toparlayayım. Herhalde bir tartışma kısmı da olacaktır. O zaman tekrar üstünde duracağımız şeyler olacak. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de Çağatay Hoca'nın bıraktığı yerden alayım. Son verdiği örnekten aslında ÜK'de doksan şey doksan değil tabii ki iki bin altıda iki bin beşte imza kampanyası başlıyor ve üzerine yaptığı panelde şöyle bir broşür çıkarmıştı ve panelin genel sloganını da sempozyumun, evrim bilim eğitim sempozyumlarının ilkiydi. Şöyle demişti: evrimi savun, bilimden yana ol. Aslında bilimi savunmanın E, merkezinde dur, durması gerektiğini düşünüyorum evrimin. Çünkü en çıplak, en e, açık bir şekilde e, bilimsel bilimsel yöntemin ne olduğuna dair tartışacaksanız bunu e, evrim üzerinden çok somut olarak bir insanın e, bu düşünceye sahip olup olmadığını anlayabileceğiniz, sınayabileceğiniz bir zemin olduğunu düşünüyorum. Bir böyle bir yanı var. İki de e, ne kadar siyasi e, bir e, mecraya girdiğini yaşadı, yaşayarak hepimiz görüyoruz sanırım. Ya ben şöyle düşünüyorum. E, devam edeyim bir e, videodan ve e, evi Çağatay'ın açtığı e, yoldan biraz. E, daha sonra eğitim kısmına da geleceğim. Evrimi neden savunuyoruz? Ben biraz bizim cepheyi eleştirmek ve oraya dokunmak istiyorum. Bilimciler ya da bilimi savunanlar, bilimsel düşünceye değer verenler evrimi neden savunmalı? Ya evrim olgusal bir gerçek, işte orada oluyor. Yani ister karşı çık, ister karşı çıkma, ister kabul et, ister kabul etme, zaten olan bir şey. Bize ihtiyacı var mı Ee, diye düşünüyor olabiliriz. Yani insanlar bugün bilmiyorlar, yarın öğrenirler, bir, bir şey yapamazlar, değiştiremezler bu doğanın akışını, bu süreci vesaire diyen. E, maalesef bunu söyleyen e, çok sayıda bilim insanı e, bulunuyor. E, ve hani sosyal medyada çok tartışılıyor deniyor. Sosyal medyada bunu söyleyen maalesef yine bir sürü öğrenci ve öğretmenler bulunabiliyor. Bence şunu söylemeliyiz, yani evrimi neden savunmalı ki yani e, diyenlere evrime neden saldırılıyor, neden bunu sorgulamıyorsunuz dememiz gerektiğini düşünüyorum. Evrime saldırıyı neden sorgulamıyoruz? Ben birazcık bunu e, açmaya çalışacağım. Çünkü evrime saldırılı, e, saldırıya karşı bilimi savunmak, evrimi savunmak e, bir bir insanın bunu bilmesi, toplumun, vatandaşın, bu <laughs> ülke insanların bunu bilmesinin bir kere bir insanlık hakkı olduğunu e, düşünüyorum. Bir hak olduğunu düşünüyorum. Yani bugün mesela depremden örnek verdi hocamız. E, Bugün dünyanın öküzün boynuzlarında durduğunu, düz olduğunu ve kafasını salladıkça bizim Van'daki depremin öyle olduğunu mesela bilsek, bunu üniversitede hocalarımız zaten sismik araştırma aletleriyle ölçüyor. Ama genel olarak toplum bunu e, bir analoji kurarak toplum bunun genel olarak kafayı sallayan öküzlerden dolayı olduğunu bilse, size, size böyle öğretilmiş olsa, siz böyle öğrenseniz, bundan hoşnut olur muydunuz? Bu sizin için e, tercih edilebilir bir e, şey, bilgi midir? Ben açıkçası hoşnut olacağımızı düşünmüyorum. Ee, Ben dünya ger- gerçeklere dair, bugünkü koşullarda bilebildiğimiz gerçeklere ve açıklamalara dair e, fikirleri öğrenmek, öğrenmek istiyorum. E, ve dünyanın anlaşılabilir olduğuna dair de e, dünyada yaşayan her insanın dünyanın anlaşılabilir olduğuna dair e, bilgiye sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden evrimin e, anlatılması, öğretilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden evrimi savunuyorum açıkçası. Ama bunun dışında bir öğretmen olarak, bir bilim insanı olarak evrimi savunuyorum. Evet. Peki sadece bize mi ait bu? Yani bilim insanı işte e, okul ya da öğretmen okulda öğrencilerine öğretecek ve e, laboratuvara girecek. Laboratuvarında e, evrimsel mekanizmaları, evrimsel işleyişi veri alarak e, deneylerini yapacak. Bunu göz önünde bulundurarak öngörüde bulunabilmeniz için çünkü evrimi kabul etmeniz gerekiyor. Evrimsel mekanizmaları veri almanız gerekiyor. Bu kadar basittir yani isterseniz e, kabul, ben inanmıyorum deyin. E, dolayısıyla sadece buraya mı hapsolmalıdır ya da sınıfa mı hapsolmalıdır? Ee, öğrencisine e, sadece artık zaten sınıfa hapsoluyorsa öğretmeni muhtemelen sınıfında bir e, karşıt öğrenci varsa e, velisine gidip e, üzerine <laughs> oldukça fazla şimşeği çektirecek bir sürece sokabilir o hocayı. E, ben açıkçası sadece ne sınıfta ne laboratuvarda kalması gerektiğini düşünüyorum. Tam da daha demin söylediğim sebeplerle de e, örtüşecek şekilde bunun tüm topluma taşınması, ulaşması e, gerektiğini düşünüyorum. Bunun bilim insanlarının değil, bu yüzden e, videodaki aydınların e, savunmasının da toplumda velilerin, öğretmenlerin, öğrencilerin, e, bu ülkenin tüm insanlarının da bunu öğrenebileceğini, bunları savunabileceğini e, düşünüyorum. Savunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu topyekün gelen bir saldırı zaten. Yani e, karşı taraf çok sistemli ve örgütlü. E, ve bu sistemli, örgütlü saldırı sadece e, Harun Yahyacılar ve sızıntı ekibinden ibaret değil. Bu çok daha büyük. Birazdan de, başka şeyleri de örneklere verebiliriz. Bu doğrudan siyasi iktidarla bağlantılı bir şey. Yani kapitalizmin zaten vereceği eğitim niteliği ta, hep tartışılmıştır. Yani yaygın eğitim, örgün eğitim de vereceği eğitimin niteliği e, üre, çünkü oradan çıkacak insanlar toplumda, e, piyasada iş yapacak insanlar. Bu hep ne kadar bilgi vereceği, ne kadar gerçeği öğreteceği, ne kadar sorgulamayı öğreteceği vesaire e, yaygın eğitim başladığından beri e, oldukça tartışmalıdır. İleri ve geri mücadele konusudur açıkçası. altmışlarda mesela eğitime baktığımızda evrime, evrim ve eğitimin genel yapısına baktığımızda altmışlardaki eğitimle seksenler ve bugün iki bin dörtte ve iki bin yedide iki reform oldu eğitim alanında. Bugünkü reformlara baktığımızda ise gerçekten çok gerici İnsana bir şey öğretmek değil, bir takım bunun su olduğunu, mesela bunun pet şişe olduğunu öğrenebilirsiniz okula gidersiniz. Ve hani bunu burada ben söylüyorum ama okulda biraz daha bilmeyeceğiniz, annenizin babanızın bilmeyeceği şeyleri öğretecekler. Ama bunlar sizin algınızı açmaya, dünyayı anlamaya ve değiştirmeye yönelik şeyler e, olmayacaklar. Bugün bu noktaya gelmiş durumda. Çünkü bugün altmışlardaki e, toplumsal hareketlilik bugün maalesef yok ve e, bu olmayınca gerici e, güruh, gerici düşünce e, toplumun tümünü belirliyor. Bence bunun en açık, en yalın örneği evrimde gözüküyor. Bundan geçelim, nasıl siyasi iktidarla bağlılığından bahsettik değil mi? Bugün ülkenin başındaki, e, TÜBİTAK'ın başındaki TÜBİTAK Başkanı'na bakalım. Hani her, e, muhtemelen birçoğumuz e, okumuşuzdur. E, Türk Türkiye'nin birliğe ihtiyacı var. Uçak füze diyoruz. Dola, e, bunlara odaklandık. Evrim teorisine inanan var, inanmayan var. Birlikteliğe daha çok ihtiyacımız var gibi. E, gerçi anlaşılan <laughs> e, yani evrim teorisi bölücülük herhalde. Yani birlikteliğe daha çok ihtiyacımız var. Evrim teorisi falan. Bu, bu sosyal olaylarla bilimsel bir teoriyi nasıl böyle e, içli dışlı yapabiliyor? Bence burada şu problem var. Yani sadece hani bu cümlenin bütününü, yani birkaç tane cümlenin bütününün saçmalığı, mantıksızlığı değil, aynı zamanda bir teoriye, bilimsel bir bilgiye, bir soyutlamaya, bir çıkarıma siz değer biçmiyorsunuz. Ya bugün Bilimsel Araştırmalar <laughs> Kurumu'nun başında, Türkiye'deki Bilimsel Araştırmalar Kurumu'nun başında olan adam bilimsel bilgiye, çıkarıma, soyutlamaya değer vermeyen, zerre önem vermeyen, bunun yerine uçak ve füze yapmaya odaklandığını iddia eden e, bir zihniyetle bulunuyor. Dolayısıyla evrim, bilim, siyasi iktidar tarafından belirleniyor. Başka bir sürü örnek verebiliriz. Eğitime dair çıkan yasalara da örnek verebiliriz. Ya da işte e, sorgulayan, isyankar nesiller yetiştirmek istemeyenleri örnek verebiliriz. E, dediğim gibi evrim karşıtlığı e, bence merkezi olarak yürütülüyor. Bence bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi politikasıdır. E, evrim karşıtlığı. Buna vereceğimiz örnekler. Eğitimde bugün mesela kanun hükmünde kararname çıktı değil mi? Kanun hükmünde kararname ile eğitim e, şeyi değişti. E, temel e, neyse şimdi hatırlayamadım. E, kanun hükmünde bu altı aylık e, süreçte kanun hükmünde kararnameyle değişti. Burada değişen şeylerden bir tanesi şu: bilimsellik ve yani eğitimin temel niteliklerinden bilimsellik ve karma e- eğitim anlayışı çıkarıldı mesela. Yani saldırı sadece kitaplarda evrimin olmaması üzerine <laughs> ya da işte e, siz e, ne bileyim hani bir yerde toplum karşısına çıkıp evrim yoktur falan diye tartışacağı söylenmesi, T R T'de işte şeyin gösterilmesi, yıllardır dinozor e, şey yok olan bir balık dediler, bak biz görüntüledik diye Evrim karşıtı, böyle bilimsel olmayan şeylerin gösterilmesi falan değil. Bir sürü alandan, bir sürü koldan ve çok yapısal şeyleri değiştiren bir süreç olduğunu görebiliriz. Yani başka örnekler verelim. Kanun hükmünde kararnameyle eğitim değişti. İşte TÜBİTAK, e, TÜBA ve e, Feza Gürsey Enstitüsü'nün başına gelenleri belki biliyordursunuz. Bağlanması ve e, içindeki tasfiyeler ya da istifalar diyelim. E, bilime topyekün bir müdahale e, oluyor. Şimdi bunun e, tabii ki eğitim alanında da e, yansımaları var. Çağatay Hocam bin dokuz yüz seksen beşte işte Vehbi Dinçerler'le başlayan süreci e, anlattı. Yaratılış Araştırma Enstitüsü ile başlayan. E, ve şey, <laughs> anekdot da anlatayım. Bir gün televizyonda Erge Hoca televizyonda çıkıp konuştuğunda e, bu Doğane Giş'i öneren e, evrim karşıtı bir hoca böyle gayet <laughs> şey, ya ben aslında onu öylesine göndermiştim, hani tamamen çevirip kullanacaklarını da çok bilmiyordum, şaşırdım falan diye böyle televizyonda arar, yani e, Erge Hoca'nın konuşmaları genelde televizyonda var, şey internette var, e, ararsanız bunu söylediğini adam e, bir, kendisi böyle çok anlamış ve bunu içselleştirmiş e, falan gözükmüyor. Zaten eleştirel, sadece bir karşıt görüş ve e, bunu da görün bakın e, diye yolladım diye söylüyor. E, şimdi böyle başlayan bir süreç, bu Doğan Egiş'le başlayan süreç aynı şekilde doksanlarda bunların dergilerine çıkıyor. I R C denilen şeyin e, dergilerine çıkıyor. Artık Harun Yahya ile birlikteyiz diye çıkıyor. doksanlarda bayrak M E P'ten Harun Yahya'ya devredilmiş. Bugün e, bayrak yeniden e, açıkçası e, <laughs> Milli Eğitim Bakanlığı'na, devletin resmi kurumlarına alınmış durumda. iki bin yedide hmm, şeyde geçen hmm, biyoloji öğretim programındaki değişikliklerin ben bazılarını size anlatacağım. Söyleyeyim daha doğrusu, açmayayım çok fazla. Örneğin bugün biyoloji müfredatında sınıflandırma yanlış anlatılıyor. Yani bilen var, altı alemli bir sınıflandırma. Ya bu tamamen uydurma. Bir böyle bir, bir, bir yeri biliyorlar. Yani üç domainli bir sistem var ve üzerinde hani bizim eskiden bildiğimiz prokaryot, protistalar, işte Monera ve üzerinde dallanan e, bildiğimiz e, lisede eskiden öğretilen sistemle bu yeni sistemi, e, üç domainli sistemi birbirine birleştirmişler. Altı tane alem çıkarmışlar. Böyle kafalarına göre birleştiriyorlar. Hani bilimsel gelişmeyi e, yansıtmak yerine. Bir tanesi bu. Mesela virüsleri çıkarmışlar. Yani virüslerin olduğu yer sınıflandırmanın içerisinde e, yer alıyordu. Önce canlı ile cansız arasında ne olduğuna dair henüz net bir fikri olmayan virüslerin yerini o e, ve dolayısıyla sonra bakteri vesaire diye gidiyordu. E, Bunun yeri virüslerden çıkarılmış, tamamen insan merkezli bir bakış açısıyla insan fizyolojisinin içine koyulmuş. Orada da işte bağışıklık sistemine zarar veren bir takım Mahlukatlar neyse işte e, bir takım şeyler diye anlatılıyor. E, mesela virüsler çıkarılmış. Bu çok önemli. Bunlar temel şey, yani insanın e, düşünce dünyasını, algısını açacak temel şeylerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum mesela. Popülasyon, yani burada hani e, evrimciler, biyologlar ya da genetikçiler varsa biliyor. Ya popülasyon genetiği, varyasyon, modifikasyon, bunlar kalıtımın e, temel konularıdır. Ve bunlar şu anki biyoloji müfredatından çıkarılmış durumda. Evrimin temel mekanizmasının anlatıldığı şey popülasyon genetiği, e, gen havuzları, gen frekansları, alel değişimleri, e, durağan olmayan göçler vesaire, mutasyon, bütün temel mekanizmanın e, anlatıldığı bölüm e, şu anda biyoloji müfredatında yok. Aynı zamanda bunun sonuçları işte adaptasyon, varyasyon, varyasyon, adaptasyon, modifikasyon, bunların farklarını anlatan kısım da şu anda kalkmış gitmiş durumda. Ee, başka neler olmuş? Mutasyon zaten temelli yanlış anlatılıyor olduk. Yani bu önceden beri. Yani mutasyon sadece zararlıdır diye öğretiliyor. Ee, bu da yanlış bir bilgi. Ee, ayrıca yanlış ifadeler, başka şeyler de var zaten. Yine Miller deneyi mesela biliyorsunuz ki e, abiyogenez e, ya da heterotrof hipotezin e, önemli, yaşamın nasıl var olduğuna dair önemli ipuçları yakalayabileceğimiz bir e, deneydir. Bu yine e, yeni müfredatta yok. E, geleneksel olarak devam ettirilen şey zaten evrimin bir görüş olduğunu, evrimin sadece Darwin'den ibaret bir e, şey olduğunu, Darwinizm olduğunu neredeyse, Lamarckizm, Darwinizm e, şeklinde algılayan e, bakış açısı devam ediyor. E, aynı zamanda şöyle şeyler de var. Yani bir öğretmensiniz mesela, fazlasını girmeyeceksiniz. Şşt diye uyarılar var. Yani bu sormayın, sorgulamayın, açıklamayın. Çok açıkça yazıyor öğretmene yönelik kısmında. E, şuralarına girmeyeceksiniz, şunları anlatmayacaksınız, Darwin'den sonrasını söylemeyeceksiniz e, diye anlatıyor. Ya bir sürü örnek verebiliriz. Ya örneğin çok basit bir e, ilk öğretim e, müfredatında daha önce canlı çeşitliliği diye, bu da e, evrimin temel e, kavramlarından birisidir. E, canlı çeşitliliğinin e, ünitede dördüncü ve beşinci sınıf ünitesinde e, biyolojinin bir e, üst başlığı tanımlayan şey canlı çeşitliliği olarak geçiyordu. Bugün canlıları tanıyalım. Yani bu kadar e, şeylere e, her noktayı e, değiştiren, dönüştüren, e, hiçbir şekilde e, evrimsel düşünceye, bilimsel düşünceye e, kapı açacak e, yer bırakmayan e, bir şekilde değişiyor. E, eminim başka boşluklar bulacaklarsa bunlara da e, müdahale edecekler. Ben son olarak e, bu örneklerden bir tane şey okuyacağım. Hmm, bu biraz e, şeyle karikatürize edilmiş bir kısmı ama hoca kısmı e, doğru. Bu Sızıntı dergisindeki biyoloji e, yorumu. Bu e, kişi şey e, İrfan e, dokuz Eylül'de profesör. E, yıllardır sızı, kendisi <laughs> herhalde açıklamakta bir sorun yoktur. Yıllardır sızıntıda müstahar isimle yazıyor. Ee, ve e, bu alternatif biyoloji falan kitaplarının, bu hani Adem otuz metreydi, e, dinozorlarla savaşıyordu diye böyle e, anlatılan bir kitap var. Böyle efsane olmuş şekilde doksanlarda alternatif biyoloji diye çıkan bir kitap. E, onun yazarıdır kendileri. E, sızıntıda hala yazmaya devam etmekte. E, yazdı. Mesela işte biyolojiye nasıl bakabilir böyle bir zihniyet? Biyolojiyi nasıl algılar, anlar? O kadar çok insan merkezli bakıyoruz ki. Kanı, kandan bahsediyoruz, al yuvarlardan. Kanımızın içeriğindeki al yuvarlar, bu hoca konuşuyor, başlıyor. Kanımızın içeriğindeki al yuvarlar akciğerlerden dokulara oksijen taşır. Bu taşıma işini yapabilmek için yapıları, şekilleri ve muhtevi-, muhteviyatı diğer vücut hücrelerinden oldukça farklıdır. Hatta al yuvarlara hücre demek yanlış bile olabilir. Onlar ki öğrenci alıyor. Hocam niye hücre demeyelim ki? Onların da hücre zarı, sitoplazması, İlk başta çekirdekleri yok mu? Zaten her dokunun hücresi ve muhtevi, e, her dokunun hücresi ve muhteviyatı kendisine has değil mi ki? Sorduğu soruyu e, eleştiriyor. Bak evladım biraz sabret. Şüphesiz ki sabredenleri severiz. Al yuvarlar, çocuk alıyor. Ay şey, e, hoca devam ediyor. Al yuvarlar sanki vücudumuzda, bunlar şaka değil, bu kısmı gerçek. Al yuvarlar sanki vücudumuzda en fedakar, en adanmış hücrelerdir. Kendilerini diğer hücrelere oksijen taşımaya adamışlar ve bu uğurda organellerini kaybetmeyi göze almış gibidirler. Bu kaybediş adeta onlara sırlı bir emrin verilişini hatırlatır. Emri alınca hiç, hiç itiraz etmeden kemik iliğinden damara doğru göç edip burada ölünceye kadar hizmet ederler. Hocam siz böyle insandan bahseder gibi biyoloji anlatıyorsunuz ya, televizyonda gördüm affedersiniz ama bir evrimci sizinle yakışıklı mitokondri de der mi bu hoca diye <laughs> dalga geçmeye çalıştığını istedim. Bak edep size ve öğrenci alır. Ya çok e, neyse, burada aldığı söylediği şey şu, e, ak yuvarlar, al yuvarlardan bahsediyorsunuz. E, kurbağaların mesela hani al yuvarlar çekirdeklerini kaybetmiş ve kendini bir hizmet aşkıyla e, oksijen taşımaya adamış ya. Peki kurbağaların e, çekirdekleri kaybolmuyor. Bunun e, daha az e, hizmet aşkı taşıdığı anlamına mı e, geliyor diye çocuk devam ediyor. Yani aslında bütün algıyı alt üst eden, hani burada da verilen işte balıkları şey nasıl yüzüyor, bir et parçası kuş nasıl uçuyor, yani gemi nasıl yüzüyor. Ee, gerçekten insan aklıyla, algısıyla dalga geçen, e, insanlığın ürettiği, yarattığı bu değerlere, bu birikime e, sırtını dönen ve sırtını dönmeyi ya da sadece birileri yapsın e, sırça kulelerde ama geri kalan e, sadece e, bunlardan uzakta kendi e, algı algılamayan ve sormayan bir dünyada e, yetişsin. Ya bence özet olarak şunu söylüyorlar. Kanıta dayalı düşünmekten uzaklaştırıyorlar.
E, neden sonuç ilişkisi içinde düşünmekten uzaklaştırıyorlar. Anlaşılmayan engin bir evren ve dünya içinde boğulmak, genel kitlelerin bu e, noktada boğulmalarını e, hedefliyorlar diye düşünüyorum. Çok kısaca bir de şeyi söyleyeceğim. Hmm. Biz neden evrimi savunuyoruz? Evrim kuramını neden savunuyoruz? Bence evrim kuramını öğrenmenin birkaç tane çok temel faydası var. Ee, bir, kuramsal düşünceyi geliştirmeye yarar. Yani sizin soyutlama, diyalektik bakabilme, değişimi kavramaya, kavrama gücünüzü geliştirir. Bilimsel yaklaşımı için evrim kuramı öğretilmesi gerekir. Maddi zemin aramanızı sağlar.